Ne yaparsanız yapın ancak asla ip atlayan başsız kızı çağırmayın. Çünkü karanlık ormandaki bir yaz kampında yaşanan gizemli olaylar herkesi korkuttu. Ve ip atlayan başsız kız geceleri ortaya çıktıktan sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Arkadaşlar hepinize selamlar. Aranızda beni tanıyanlar var biliyorum ancak bu kanala yolunuz ilk defa düşüyorsa eğer adım Nur. Bugünün videosunda size eski çocuk oyunları ile ilgili birbirinden korkunç üç tane creepypasta hikaye anlatacağım. Bu hikayeler çocukluğumuzun masum oyunlarını gerçekten ürkütücü bir boyuta taşıyor arkadaşlar. O halde eğer yeterince cesursanız ve uykusuz kalmaya hazırsanız videomuz başlıyor. Arkadaşlar ilk hikayemiz çok ama çok eski oyunlardan biri olan ip atlama oyununu konu alıyor. Hikayemizin adıysa ip atlayan başsız kızı asla çağırmayın olarak geçiyor. Ve hikayemiz şu şekilde başlıyor. Ormanda yer alan yaz kampı bin dokuz yüzlü yıllarda inşa edilmiş eski bir kamptı. Ve burada Leyla adında başı olmayan küçük bir hayalet kızın geceleri ip atladığı söyleniyordu. Küçük kız akşam olup hava kararınca ortaya çıkardı. İp atladığı süre boyunca çevresindeki hiç kimseye aldırış etmeden ip atlamaya devam ederdi. Geceleri insanlar uyurken bile onun varlığını hissederlerdi. Çünkü yere vuran ipin sesini sabaha kadar duyarlardı. Aslında kimse onu kötü bir varlık olarak görmezdi çünkü hiç kimseye zarar vermezdi. Sadece ip atlayarak insanları rahatsız ederdi. İddialara göre küçük kız yıllar önce kampın yanındaki göle düşerek hayatını kaybetmişti. Ve hayattayken en sevdiği şey ise ip atlamaktı. Şimdilerde ise bir hayalet olarak hala ip atlamaya devam ediyor. Ve bu dünyada mahsur kalmış durumda. Arkadaşlar yine de onu çağırmak isterseniz bunu yapmanızın bir yolu var. Bunun aynı zamanda bir çeşit paranormal oyun olduğunu da söyleyebilirim. Efsaneye göre eğer gece yarısı sessiz ve karanlık bir yere gidip ip atlarsanız, başı olmayan hayalet kız da size katılabilir. İp atlarken Leyla gel seni bekliyorum, senin de benimle ip atlamanı istiyorum cümlelerini kurmanız gerekiyor. Her şeyi doğru yaptıysanız küçük kız yüzüncü atlamanızdan sonra yanınızda belirecek ve sizinle ip atlayacaktır. Leyla'nın dost canlısı iyi bir hayalet olduğu ve kimseye zarar vermediği söyleniyor. Ancak bunu deneyip denememek tabii ki size kalmış. Deneyenlerin yorumlarını mutlaka bekliyorum. Arkadaşlar bu hikaye bana neden bilmiyorum ama çok eski ve ünlü bir korku filmi olan Elm Sokağı'ndaki Kabus filmindeki meşhur ip atlama sahnesini hatırlattı.
Filmin ana karakteri olan Freddy Krueger bence o dönemler için son derece ürkütücüydü. Ancak bence daha da ürkütücü olan kısım çocukların ip atlarken söylediği tekerlemeydi. Tekerleme bir iki Freddy senin için geldi, üç dört kapını sıkı sıkı ört, beş altı Freddy yolda kaldı, yedi sekiz yatağa geç gireriz, dokuz on artık uykuya son cümlelerinden oluşuyordu arkadaşlar. Ve Freddy sadece insanlar uyurken rüyalarında onları yakalayabilen korkunç bir seri katildi. Film hiçbirimiz doğmadan önce çekilmiş arkadaşlar, oldukça eski, bu yüzden izleyip izlemediğinizi bilmiyorum. Ancak bahsettiğim sahne sinema tarihinde oldukça popüler olan bir korku sahnesidir. Arkadaşlar şimdi de yine son derece eski bir çocuk oyunu olan seksek oyunundan bahsedelim. Hepimizin bildiği gibi seksek yerdeki çizgilere basmamak üzerine kurulu olan ve yüzyıllardır oynanan bir çocuk oyunudur. Sanırım bu oyunu dünya üzerinde bilmeyen kimse yoktur. Şimdi anlatacağım hikaye ise seksek oynayan bir çocuğun başından geçen korkunç olayları konu alıyor. Ve asla bir yabancıyla seksek oynama adındaki hikayemiz şu şekilde başlıyor. Bir zamanlar hayatı pek de yolunda gitmeyen küçük bir çocuk vardı. Babası ve üvey annesi ona hiçbir zaman iyi davranmadılar. Ona evde sık sık katı kurallar koyar ve aç bırakmakla tehdit ederlerdi. Küçük çocuk bir gün okuldan düşük notlar alıp eve gelmişti ve ailesi ona karşı daha da kötü davranmaya başladı. Bu yüzden gece ailesi uyuduktan sonra penceresinden gizlice dışarı çıkmaya karar verdi ve evin yanındaki yola tebeşirle bir seksek oyunu çizdi. Zavallı çocuk ailesi uyurken sadece biraz eğlenmek istiyordu ve bunu yapabileceği tek zaman buydu. Çocuk seksek oynamaya başlamıştı ki birden karşısında mavi puantiyeli bir elbise giyen ve kıvırcık sarı saçları olan küçük bir kız belirdi. Sevimli bir gülümsemeyle çocuğa birlikte oynayabilir miyiz diye sordu. Çocuk sevinçle hemen ikinci bir seksek çizdi. Böylece küçük kız da artık oynayabilecekti. Ve işte o an aralarında gerçekten çok özel bir arkadaşlık başladı. Aradan aylar geçti. Küçük çocuk her gece penceresinden gizlice dışarı çıkıyor ve küçük kız arkadaşıyla birlikte seksek oynuyordu. Birlikte saatlerce oyun oynayıp eğleniyorlardı. Bu küçük çocuğun ailesinin katı kurallarından ve kötü muamelesinden kurtulabildiği tek andı. Ancak bir gün ailesi onu dışarıda seksek oynarken yakaladı. Babası öfkeyle yanına gittiğinde küçük çocuk, "Üzgünüm baba, sadece Jenny ile seksek oynamak istedim" diyebildi. Babası ise şaşkın bir şekilde oğluna baktı. Çocuk sağ tarafını işaret ediyordu ancak yanında hiç kimse yoktu. Çocuk babasına mavi puantiyeli elbise giyen kıvırcık sarı saçlı kızdan bahsetmeye başladığında babasının yüzü bembeyaz oldu. Çünkü oğlu mahallede on beş yıl önce kaybolan ve polis tarafından maalesef ölü bulunan küçük bir kızı tarif ediyordu. Yani küçük çocuk aslında onlarca zaman boyunca kaybolmuş bir kızın hayaletiyle oynamıştı. Bu olay küçük çocuk için bazen kaçış olsa da gerçekler aile hayatından daha da ürkütücüydü.
Arkadaşlar, yani hikayeden anladığım kadarıyla eğer siz de hayalet bir oyun arkadaşı isterseniz güneş batıp akşam olduktan sonra yere ikinci bir seksek çizebilirsiniz. Şimdi ise sırada insanlar var olduğundan beri oynanan ve yine çok eski çocuk oyunlarından biri olan saklambaç hakkındaki bir hikayeden bahsedeceğim. Arkadaşlar, hikayenin adı mezarlıktaki saklambaç olarak geçiyor ve hikaye şu şekilde başlıyor. Sofia adında küçük bir kız mahalledeki arkadaşlarıyla sokakta saklambaç oynamayı çok seviyordu. Ancak bir gün başına öyle korkunç bir şey geldi ki bir daha asla hayatı boyunca saklambaç oynamayacaktı. Sofia her zamanki gibi arkadaşlarıyla buluşmuştu ve yine saklambaç oynayacaklardı. Ancak bu sefer oyun oynadıkları yer eski bir mezarlıktı. Sofia ve arkadaşları mezarların arasına saklanarak saklambaç oyununu oynamaya başladılar. Sofia bir mezar taşının arkasına saklandı ve beklemeye başladı. Aradan dakikalar geçmesine rağmen gelen giden kimse yoktu. Zamanla arkadaşlarının sesleri de kaybolmuştu. Sofia başta tedirgin olsa da bunun sadece kötü bir şaka olduğunu düşündü. Arkadaşlarının kendisini bulup birden korkutacağını düşünüyordu. Artık aradan saatler geçmişti ancak hala hiçbir arkadaşı gelmemişti. Bunun üzerine Sofia endişe içinde saklandığı yerden çıkmaya çalıştı. Derken birden hava kararmaya ve korkunç bir rüzgar eşliğinde şimşekler çakmaya başladı. Sofia korku içinde çevresine bakarken mezar taşlarının üzerindeki yazılar dikkatini çekti. Çünkü üzerinde ölen birinin ruhunun nasıl geri getirileceğine dair eski bir ritüel yazıyordu. Hatta bu bir çeşit lanetti. Sofia bunun sadece bir efsane olduğunu düşündü. Ancak tam da o an mezarın içinden çıkan bir el onu aniden yakaladı. Zavallı kızın çığlıkları mahallenin dört bir yanında yankılandı. Ancak bu sefer mezarlıktaki diğer ölüler de Sofia'ya doğru yaklaşmaya başladı. Sofia bu korkunç varlıklardan kaçmak için tüm gücünü kullandı. Ancak ne yaparsa boşunaydı, burada mahsur kalmıştı. Etrafını ise onlarca korkunç ruh sarmıştı. Tam o sırada mahalle sakinleri mezarlığa ulaştı. İnsanlar karşılaştıkları manzara karşısında adeta şok olmuştu. Sonunda birkaç cesur kişi tarafından Sofia kurtarıldı. Ancak o gece küçük kızın üzerinde derin izler bıraktı. Mezarlıktaki saklambaç oyununun hatıralarını ömrü boyunca unutmadı. Ve o korkunç geceden sonra bir daha asla saklambaç oynamadı. Yani mezarlıkta saklambaç oynama fikri kulağa pek de hoş gelmiyor arkadaşlar. Sanırım bunu denemek istemezdim ancak siz dener miydiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar, bugünün videosunda size eski çocuk oyunları ile ilgili üç tane creepypasta hikaye anlattım. Bu eski oyunların altında yatan ürkütücü sırlar gerçekten de tüyler ürperticiydi. Eğer hala nefes alabiliyorsanız bu kanalda hangi korku hikayelerini duymak istediğinizi yorumlarda benimle paylaşın. Ve yeterince cesursanız kanala abone olmayı unutmayın. Umarım benimle keyifli ve ürkütücü vakit geçirebilmişsinizdir. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Karanlık ve gizemli maceralarımız devam edecek. Bir sonraki videoda görüşünceye dek korkuyla kalın.